Anne Serhat yapmayın böyle bak kırmayın birbirinizi. Yenge bir dur. Bir dur babaannemin son sözünü duyalım bakalım. Neymiş? Eğer benim sözümü çiğneyip o kadınla evlenirsen senin Abbas'a yaptığını ben de sana yaparım. Bu aileye ait ne varsa alırım elinden. Daha yüzümüzü göremezsin. Sen şimdi... ...amcamla beni bir tutuyorsun öyle mi? Aynen öyle. Paranı, pulunu, her şeyini bu konakta bırakacaksın. En başta da aileni. Neyim var, neyim yok alırsın yani. Ha? Ya biz... Serhat ne yapıyorsun? Babaannem ben ne istiyorsa onu yapıyorum. Al. Al. Beni tehdit ettin ne varsa hepsi burada. Benim sevdiğim kadına karşı istediğin ne varsa hepsi burada. Al hepsi senin olsun. Serhat yapma. Yapma Serhat. O kadın için bize sırtını dönmeni var onu kaybetmenin değer mi? Hala o kadın diyorsun kızım. Adam servetini serdi ortalığı. Buraya aklı başa devşir gı. Hala anlamıyorsun değil mi babaanne? Araba, para, pul her şey senin olsun. Hepsi senin olsun. Ben sevdiğim kadının elinden bir tas çorba içerim. Benim içimde ısınır yüreğimde. Kızım. Kızını da mı sileceksin? O kızı burada tek başına mı bırakacaksın Serhat? Zümrüt Uğur'a ne kolay vazgeçin her şeyden. Kızımla hiçbir zaman vazgeçmedim. Aile dediğin her zaman bir arada olur. En kısa sürede gelip alacağım onu buradan. Sakın onun da aklını karıştırmayın. Sakın. Seyret yalvarırım. Yalvarırım gitme. Elinde avucunda kalmayınca o kadın seni ister mi? Yazık. Sen Zümrüt'ü gram tanımamışsın babaanne. Ne kadar yanılmışım burası hakkında. Alt tarafı taştan bir konakmış. Senin kalbinde bu konak gibi taşlaşmış. Ben şunları götüreyim. Sağ ol Şenay. Serhat. Sana geldim. Ama Demirkan olarak değil... Yalnız cesaret olarak geldim. Babaannen mi? Kavga falan mı ettiniz? O konu var mı, ne varsa bıraktım geldim. Yani aşkımdan başka servetim yok artık. Beni böyle de kabul eder misin? Ben bu Serhat'ı şimdiden daha çok sevdim. Hoş geldin. kalmayın. Oturun. İstemeden konuştuklarınızı duydum. Üstamamam. Biz senin rızanı alamadık ama nikah için başvuru yaptık. Yarın evleniyoruz. Yarın mı? Ben Zümrüt'ten vazgeçmem. Bunu biraz önce aileme de söyledim. Onlar da beni tehdit etti. Soyadımla, servetimle. Ben de ne var ne yok bırakıp geldim. Sen beni bu halimle kabul edecek misin? Kızını bana verecek misin? Bak oğlum, benim derdim seninle değil zaten. Ailenle. Demirkanlar kızımı üzer diye korkuyor. Ama sen diyorsun ki ben ailemi bıraktım, bağlarımı kopardım. O zaman size yüreğimin de evimin de baş köşesini açarım. Vamos. Hacı, aceleye gelmedin mi? Yarın düğünümüz var ha. Vallahi biz uzun zamandır bekliyoruz biliyorsunuz da baba. Hatta yarını beklemek bile bir ömrü beklemek gibi. Zümrüt. Sarat. Sen niye geldin? İyi geceler demeye geldim. İyi tamam dedin şimdi hadi git. Yalnız sen nişanlına öpücük vermeden mi göndereceksin beni? Sert babam görecek şimdi ya. Tamam. Hadi git. Gideyim mi? <laughs> Şu an onları benim onunla konuşmam lazım hadi sen çık. abla. Şimdi görüyorum aradığın Ne oldu? Bir şey mi oldu? Ya kusura bakma. Bu saatte aradım seni ama. Ne oldu? iyi misiniz? İyiyiz, iyiyiz. Hatta çok iyiyiz. Biz yarın Serhat abinle evleniyoruz. <laughs> Gerçekten mi? Gerçekten. Seni de davet etmek istiyoruz Hamit'le birlikte. Yalnız babaannenle Serhat abin tartıştılar. Yani kimse gelmeyecek düğüne. O yüzden gelmezsen anlarım. Ya ben çok isterim. Ama şimdi buralar da biraz karışık. Söz veremiyorum yani. Tamam, dediğim gibi düğün babamın bahçesinde olacak. Gelmezsen anlarım canım, olur mu? Hadi görüşürüz.